Gördüm. Karşı masadakilerle birbirimize girdik. Ben bir hayli yıprandım. Tuncel Kurtiz böyle anlatıyordu. Fakat İlhan Feyman ne diyordu? Boynunun sağ tarafından yaralanan İlhan Feyman'ı gece Ataköy Plaj Gazinosu'nda bulduk. Gülsün Kamu işe gelmemişti. Feyman'ın boynu bantlıydı. O gece gazinodan dönünce Metin Ersoy ve Gülsün'le Kulüp 12'ye uğradık. Bir köşede Yılmaz Güney, Tülin Elgin ve Tuncel Kurtiz oturuyorlardı. Gülsün şarkı söylerken Tuncel bana susmamı söyledi. Birkaç defa tekrarladı. Sonra da seni döverim dedi. Sinirlendim. Dışarıya çıkalım gel dedim. Bu arada yanımıza gelen Yılmaz Güney bana bir yumruk salladı. Ortalık karıştı ve boynumda bir acı hissettim. Bıçaklanmıştım. Kardeşim Alper de sol memesinin altından vurulmuştu. Sonra ilk yardıma götürüldük. Saldırıya uğrayan İlhan Feyman böyle anlatıyordu. Fakat işin hastalıklı kısmı bu değil. Polis ve yetkililer Güney'i ararken onu kaçıran tipler asıl iğrenç olanlar. Çirkin kralı koruyanlar. Kalipsocu Metin Ersoy kavga sırasında Yılmaz Güney cebinden bir sustalı çıkardı. Ne yapıyorsun Yılmaz deyip hemen bileğine yapıştım. Yaralama olayın ertesi gününde polis Yılmaz Güney'i aramakta devam ediyordu. Bu arada Yılmaz'ın gizlendiği yerden çıkıp eşi Can'ı ziyaret edeceğinin haberini aldık. Bir süre sonra Can'ın misafir kaldığı evin önündeydik. 10 dakika kadar sonra evin kapısı önünde krem rengi tentelli bir spor arabası durdu. İçinden Yılmaz Güney çıktı. Soğukkanlıydı. Sokağın ortasında selamlaştık. Yılmaz önde biz arkada kapıya doğru yürüdük. Yılmaz Güney ile eşi Can görür görmez boynuna atıldı. Uzun süre kucaklaştılar. Olayı en sonunda Yılmaz Güney'den dinledik. Biliyorsunuz o gece Krallar Kralı'nın setinde çalışıyordum. Tabi her zaman Yılmaz abimizin böyle bir huyu var. Hep setlerde çalışıyor. Yani hep film kazaları bunların yaptıkları. Siz ayrılıp gittikten sonra iş dönüşü Ege Bahçesi'ne uğradım. Tülin Elgin, Tuncel Kurtiz hep beraber oturup yemek yedik. Sonra da kalkıp Kulüp 12'ye gittik. Gülsün Kamu mikrofona çıkıp şarkı söylediği sırada yanımızdaki masada gürültülü şakalar başladı. Tuncel bir iki defa susmalarını söyledi. Oralı olmadılar. Tuncel'le sonradan adını öğrendiğim İlhan Feyman arasında bir çekişme başladı. Aralarını bulmak maksadıyla yerimden kalktım. Fakat kalkmamla çevremizin sarılması bir oldu. Hepsi 15 kişi kadar vardılar. Yumruklaşmaya başladık. Sonrası da malum. <laughs> Sonrası da malum dediği şey adamı boğazından bıçaklamış. Bir de 10-15 kişi var diyor ama her ne hikmetse yaraladığı kişiler o 3 kişiler. Yani 10-15 kişi Yılmaz Güney harici kimse görmemiş. Bir tek Yılmaz abimiz. Yılmaz abimize saldırmışlar 15 kişi. Bir ara lacivert elbiseli biri beni ite ite arka kapıya doğru götürdü. Buradan hemen gidin dedi. Böylece olay yerinden uzaklaştım. Tabii Yılmaz Güney teslim olduktan bir saat sonra Yılmaz Güney'in kefaletle serbest bırakıldığını duyduk. Yılmaz Güney gidip teslim olmuştu. İfadesi alındıktan sonra da serbest bırakılmıştı. İlhan Feyman, Alper Feyman ve Bülent Evci de barışıp davalarından vazgeçince Kulüp 12'deki olay böylece kapanmış ya da kapatılmış oluyordu. Nasıl kapatıldığını siz tahmin edin. Çocuk değilsiniz sonuçta. Yani düşünebiliyor musunuz? Herif aranıyor, adamı saklıyorlar. Saklarken bir de dalga geçer gibi karısıyla görüşmeye gidiyor. Giderken de röportaj veriyor. Tabii ya ne olacaktı? Çirkin kral bir de hapse mi girecekti? Anlıyor musunuz demek istediğimi? Herif işlediği hiçbir suçun cezasını çekmemiş ömrü boyunca. Adamın gitgide dozajı arttırması